Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda EA Sport Antoine tarafından tanıtılan yeni etkinlik ve yeni haftada Dünya Kupası etkinliğinde gelecek oyuncuları konu edeceğiz. Bu videoların devamı için lütfen abone olmadıysanız abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord kanalına da bekliyorum. İşte bu tanıtımla yeni oyuncular duyuruldu. Gördüğünüz gibi süper oyuncular var. 107 Ronaldo, Carlos Alberto, Luis Figo, Moore, Rivaldo, Zanetti, Seaman, Schweinsteiger, Brehme, Carles Puyol, Gerd Müller ve Johan Cruyff tanıtıldı arkadaşlar. Daha doğrusu yayından sonra böyle bir gönderi paylaştı EA. Böyle olunca nerelere hangilerinin geleceğini şu an için bilemiyoruz. Bildiğimiz bazı oyuncular bu hafta gelecek, bazıları da gelecek haftalarda gelecek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, aslında bu grup aşamalarından sonra başka yol gelmeyecek diye duyurulmuştu. Ondan sonra son bir yol daha var diye duyuruldu. Sonrasında da bu yollar gelmeye devam edecek diye duyuruldu arkadaşlar. Yani son haftaya kadar bu yollar gelecek. Oyun biraz farklılık yaptı. Bu farklılığın nedenini tabi bilemiyoruz. Ama yeni oyuncular bakalım nerelere gelecek merakla bekliyoruz. Öncelikle Kış Festivali adında ek bir etkinlik gelecek. Onu göstereyim. Evet, işte Winterfest yani Kış Festivali adında yeni bir etkinlik geliyor arkadaşlar. Bu etkinlik 18 gün sürecek arkadaşlar. Ve Dünya Kupası etkinliğine ek bir etkinlik olarak düşünün. Noel'in de yaklaşmasıyla bu etkinlik çıtır bir etkinlik, yani çerez bir etkinlik olacak. Zaten bu etkinlikte oyuncu olmayacak. Sadece ekstra kazanabileceğimiz puanlar yer alacak arkadaşlar. Bu puanların da ne işe yarayacağını daha sonra göreceğiz. Bu puanların devamında işte böyle bir sayfa var. Sonrasında günlük görevlerden bazı puanlar toplayacağız arkadaşlar. Bronz, işte gümüş, altın, elit gibi bazı puanlar toplayacağız. Bu puanları da bazı harcayabileceğimiz yerler görüyorsunuz arkadaşlar. Oradan da tots etkinliğinde gelen 102 Ronaldo'yu çıkarma ihtimalimizin olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bir de böyle bir görselimiz var arkadaşlar. Bazı şeyleri tamamladığımızda bizlere bu ödüllerden verecek. İnşallah 1000 boost'u hepimiz alabiliriz arkadaşlar. Bunun devamında Noel günü yaklaştığında ek bazı şeyler verecek diye açıklandı arkadaşlar. Ekstra olarak Paskalya yumurtası diye bir şey var. Bu Paskalya yumurtasından ekstra ödüller kazanabileceğiz ama ne olacağı henüz belli değil. Onu bir sürpriz olarak oyun bizlere açıklamadı. Bakalım onun da ne işe yaradığını ilerleyen günlerde göreceğiz. Bundan sonra Dünya Kupası etkinliğinde Yeni yola geliyoruz. Yeni yol biraz daha farklı oldu. Karışık grup şeklinde. Diğer gruplar biliyorsunuz sınırlıydı. Sadece gruplar üzerinden gidiyorduk. Burada her gruptan oyuncu gelebilecek, karışık olacak arkadaşlar. Bundan sonraki gruplar da karışık olacak. İşte gelen oyunculardan Miguel, Allen, Boufal, Jimenez, sonrasında Buchanan, Navas, Paqueta ve Mitrovic gelecek. Bunun devamında da işte Lucas Paqueta'yı görüyorsunuz. Özellikleri fena değil. Bütün oyuncuları koymadım arkadaşlar. Bazı oyuncuları koydum sadece. Onları oyuncular gelince inceleriz zaten. Sonrasında burada ikon olarak David Seaman 107 kaleci olarak yer alıyor. David Seaman oyunda pek gelmemişti. O yüzden çok kişi tarafından bilinmiyor arkadaşlar. Aslında iyi bir kaleciydi ama bakalım oyunda nasıl gelecek. Refleks boost'u geliyor. Ve buranın 109 Prime ikonu Carlos Alberto Torres gelecek. Sağ bek biliyorsunuz. Daha önce 98 miydi? Sanırım 96 idi. Sağ bek bir kartı gelmişti. Şimdi de 109'luk bir kartı var. Bunu seviyor FIFA. Bu oyuncuyu yine getirdi. Güzel bir oyuncu gibi görünüyor ama kullanır mıyız, alabilir miyiz göreceğiz. Evet, devamında Guerrero'yu görüyorsunuz. Bunlar da arkadaşlar bu bonus ödüller kısmında çıkacak oyunculardan. Guerrero sol bek olduğu için aldım. Belki işimizi görebilir. Ve Luka Modric arkadaşlar, çoğumuzun beklediği oyuncu. Orta sahada Luka Modric etkisi mutlaka oluşacaktır. Çok kişi bunu kadrosuna katmak isteyecektir. Ben de muhtemelen Luka Modric'i kadromda görmek isteyeceğim. 5-5 gelmiş ayakları, dayanıklılığı yüksek görünüyor. 4 yıldızda skill görünüyor arkadaşlar. Long pass boost'uyla gelmiş arkadaşlar. Güzel bir oyuncu gibi görünüyor. Bakalım geldiğinde daha da detaylı inceleriz. Ve Vinicius Junior, işte gerçekten bu da 5-5 gelmiş ve 5 yıldız beceri hareketiyle gelmiş. Bakalım hız boost'u, uçak gibi bir oyuncu geldi. Umarım şutları vesaire dayanıklılığı da yüksektir. Yıkılmayan bir oyuncu genellikle ama oyunda bakalım nasıl gelecek. Son kartı çok iyiydi. Umarım bu kartı da iyidir ve alırız. Ben işin açığı almayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir oyuncu gelecek. Hız boost'u, yani dediğim gibi gerçekten uçak gibi uçan bir oyuncu bekliyorum. Mağazaya gelecek Schweinsteiger. Bakalım nasıl bir oyuncu olacak, onu da merak ediyorum. Mağazaya gelecek bir oyuncu Schweinsteiger.
Orta saha getirmişler. Yani MDO gelmişti son kartı sanıyorum. Bu sefer orta saha getirmişler. Schweinsteiger genelde pasör bir oyuncu. Güzel bekliyorum ben Schweinsteiger'i. Çok kişi tercih edecektir. Bakalım 4 yıldız olması, tabii 5-4 olması biraz itebilir ama yine de iyi. Ve devamında işte Ronaldo Luis Nazario de Lima 5-5 gelmiş ve 5 yıldız gelmiş arkadaşlar. Bu sürpriz geldi. Yıldız biletinin ikonu olacak. Yani Ferdinand yerine Ronaldo geliyor. Biliyorsunuz bugün yıldız bileti bitecek ve yarından itibaren, yani bu akşam saat 10'dan itibaren yeni yıldız bileti gelecek. Bu yıldız biletini bitirmediyseniz veya bazı ödüllere yakınsanız onları almaya çalışın. Çünkü yeni yıldız bileti gelecek yıldız bileti bölümüne. Şut boost'u gelmiş. Bakalım nasıl bir oyuncu olacak? Çok kişi tercih edecektir. Ronaldo her zaman bu oyunda iyi gelmiştir. Bakalım bunda nasıl gelecek, ben de merak ediyorum. Koymayı ben de düşünüyorum işin açığı ama Cristiano Ronaldo'dan nasıl vazgeçeceğim? Bakalım göreceğiz. Evet, etkinliğin yeni tanıtımı, yayın tanıtımı bu şekildeydi arkadaşlar. Etkinliğin devamı ile ilgili bazı tahminlerde bulunmamız gerekirse şöyle. Vidic var biliyorsunuz ana bölümde şu an. O Vidic'in yerine Gerd Müller veya Johan Cruyff'tan birisi gelecek. Hangisinin geleceği şu an net değil arkadaşlar. Belki aşama aşama ikisi de gelebilir. İkisi de oraya eklenebilir. Yani mesela Johan Cruyff'u işte 14 günlük vesaire yapıp diğer Gerd Müller'e ulaşmayı da 14 günlük yapabilirler. Bakalım nasıl olacak, onu da akşam geldiğinde göreceğiz. Onun dışında biliyorsunuz Schweinsteiger ve Seaman bu hafta geldiler ve Carlos Alberto bu hafta geldi. Gelecek haftalarda Figo, Moore ve Rivaldo da o yola eklenecek. Yani o yolların devamı olarak yeni yollar olarak gelecek. Fakat Zanetti, Brehme, Charles Puyol bunlar yollara mı gelecek yoksa mağazaya mı gelecek henüz belli değil arkadaşlar. <clears throat> Aynı milletten yola koyarlar mı bilmiyorum. Hani koyma ihtimalleri de yok değil, var. Bakalım göreceğiz. Onları tabii ki şu an için tahmin etmek zor. Çünkü herhangi bir açıklama bu konuda yapılmadı. Zanetti umarım alınabilir olur. Yola gelir veya işte mağazaya gelir. Nereye gelirse gelsin Zanetti'yi almayı düşünürüz büyük ihtimalle. Charles Puyol da çok tercih edileceğini zannetmiyorum. Boyundan vesaire dolayı. Brehme sol beke gelmiş. Bakalım onu da göreceğiz. Moore yine çok tercih edileceğini zannetmiyorum. Son kartı da çok tercih edilmemişti. Rivaldo da orta saha olarak gelmiş. Yani slow olarak gelmiş. Onun da slow oynayanlar için büyük bir tercih sebebi olacağını düşünüyorum. Ve Luis Figo inşallah 5-5 gelir. Ayağı 5-5 gelirse sağ kanatta çok iş yapar arkadaşlar. 109 Luis Figo. Bakalım bu oyuncular kaç milyona düşecek, onu da merak ediyorum. Büyük ihtimalle Prime ikonlardan kadro kurmak isteyenler için çok büyük bütçeler ayrılmış olmayacak. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.